Eventler geldi. Bu ne lan? Oha lan. Orangutan ananasını alır.
Orangutini Ananassini.
Ben de trallalerita tralala mı var? Lan ne oluyor? Lan git bitti ya.
Borbaloni luli loli.
Vallahi çok iyi. Ananı ne oluyor lan? Oy, oğlum çok iyi. yetmiş milyon. Ne oluyor lan? Oy arkadaşlar. Şey neydi ki? Admin Lucky Block, orada Admin Lucky Block yayınlandı arkadaşlar. Var ya öyle bir güzeldi ki. Oo bak. Oo çok iyi. Woohoo! Arkadaşlar oha. Oy vallahi çok iyi. Ananı bu ne? Lan? Bu ne lan? Hiç, oğlum bu ne? Admin Lucky Block gelmiş.
Lucky Block.
Admin Lucky Block geldi arkadaşlar. Oha, Admin Lucky Block geldi. Oha. Admin Lucky Block geldi. Lan yuh. Ananı sikeyim. Ananı. Ana o o ananı. Oha. Lan sessize kaldım. Ne çıkıyor lan? Ananı üç de oha Galactus. Oha. Lan yuh. Yuh anasını satayım. Oha. Haydi bismillah. Hayır ya, bir şey çıkmadı. Lan Lure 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 var.
Leru leru lerule.
Lure Lure Lure. Arkadaşlar Lure Lure Lure'yi çaldım. Bu ne lan? Rakoni kandırır. Onun ne oluyor lan? Da üç tane gelmiş. Ne oluyor arkadaşlar? Galactus Speed. Lan yuh. Ya oğlum ya hadi. Oğlum baksana. Bu ne lan, Draconi bir şey var. Arkadaşlar bu ne, Draconi bilmem ne ne gelmiş. Lurelu yeni gelen şeyi çaldım arkadaşlar. Oha. Lan arkadaşlar yuh. Lan Lure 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 Lure'yi çaldım arkadaşlar. Bilmiyorum ki kaktüs. Yürü lan. Bir de şey trallaları da tralala aldım. Hop hop hop. Oha lan. Admin Lucky Block gelmiş. Ananı tüküreyim bakın.
Ah. Yürü git. Siktir. Hadi haydi siktir. Oha lan ne oluyor? Galaksi bir şey geldi. Pipi. Bu ne lan? Pipi Potato geldi. Pipi Potato geldi. Lan ne oluyor? Pipi Potato geldi.
Pipi Potato.
Aa, Pipi Potato geldi. Lan.
Pipi Potato.
Arkadaşlar Pipi Potato geldi. Lan Pipi Potato geldi. Lure Lure geldi. Oğlum oyun sessizliğe dayıldı lan. Bu ne oğlum? Yeni şey geldi. Oğlum dans ediyoruz. <laughs> Oğlum ses oldu galaksi şeyi. Bomba.
Bombomini Gusini.
Hadi lan hadi, internet kasıyor biraz. Bomba seni aldı. Lan bu ne? Rakoni Dragon ne? Tamam alak şunu.
Racuni Gian.
Nam nam nam.
Racuni Giandeli.
Oğlum şu Rakoni. Oy ne oluyor?
Racuni Giandeli. Racuni Giandeli. Tipito Pitaco. Tipito Pitaco. Tipito Pitaco. Tipito Pitaco.
Oğlum tüküreyim.
Tipito Pitaco.
Oğlum tüküreyim, bu ne, ne oldu lan? Tipi topi taco geliyor.
Tipito Pitaco. Tipito Pitaco.
Oğlum ya. Tüküreyim ya, yirmi beş bine şey yap.
Racuni Giandeli.
Sonra sileceğim, endeks için alıyorum arkadaş. Oğlum ne oluyor? Oğlum bu ne? Don't play me careful. Arkadaşlar bu ne? Geldi. Vallahi en iyi ya. Oğlum bu ne? Oğlum şu galaksi lan, galaksili şey geldi.
Trek Traci Parapum. Ballerina Cap.
Oha galaksi.
Neyse ya. Oğlum pipi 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 potato kötü ya. Neyse. Bu kalsın. Lan ne oluyor? Ah. Lan öyle ses ne oğlum? Lan. Galaxy.
Salamino Penguino, Blueberrini Octopusini.
Oha. Lan ne oluyor? Lan bu ne? Sana.
Blueberrini Octopusini. Cocofanto Elefanto.
Bir tane elefantı. Onun sikeyim.
Cocofanto Elefanto.
Geldi. Galaxy Koko'la bir top geldi lan. Vallahi.
Cocofanto Elefanto.
Kanka benim şeyim dolu. Ananı sikeyim. Oh.
Cocofanto Elefanto. Cavallo Virtuoso.
O Cocofanto'dan on katı daha altmış k veriyor. Bu Cocofanto'dan daha iyi on k veriyor bu. Lan o da altmış k veriyor.
Sigma Boy.
Hemen alacağım. Topu topu kapatsana. Sen bunu sat. Lira lirayı satma sen. Oha. O. Lan. Dur, bu sayfa satar. Bak oha ne oluyor? Hmm. My iki beş. O ne lan? Yoksa admin mi geldi lan oyuna? Samimi ya, Samimi mi geldi lan? Lan bu ne? Oha. Oha lan. Şöyle vurabiliyor muyum? <laughs> Cocofanto geldi oğlum. Kanka. Oğlum Savallo çok iyi ya. doksan k veriyor. Rebirth attım birinci Rebirth'i. Tabi hatırlar, Tralalero'mu da çal şey neydi, Kirafamı da çaldılar. Siviki. Lan Udini'ye bak. Oha.
Dracodilo Appena.
Bu ne lan? Nasıl çalacak yaptığımda çıkacak. Ya bir çıkacak. Lan o ne? O ne lan? Oğlum bir fotoğrafı başka bir şey zannettim lan. Bunu kandırdım. Bu ne lan? Onun yine geldi admin. Oha admin geldi lan. Ne oluyor? Bu ne lan? Oha oha lan. Patlatın ortaları Geldi şarkı. Şarkı aldı geliyor. Ballerina ballerina bombini signora chimpanzini bananini bombini gusini pepe Lan ne oluyor? Sahur ta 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 sa. Uy. Çok iyi. Adamdan Nure Lure'yi çaldık, çok iyi. Yeni gelen şey. Oha, Firulu Firula'ya bak.
Rhino Tosterino.
Rhino Tosterino mu geldi? Güzel mi?
Rhino Tosterino.
Oğlum tüküreyim ben bunu.
Rhino Tosterino.
Ama bu nereden vuruyor bana? Bir iki vuruyor bana. En, en, en kötü yerdeyim neredeyse ya. Oha, yüz altmış altı şeyim var. Ananı, oğlum bu ne? Oğlum full bana vuruyorlar. Lan Ah! Oha ya. Bütün etkinlikler var neredeyse ya. Woohoo! Çok iyi, çok iyi. Bunu alalım. Sanki bombom değilmiş. Bir dakikalık çok fakat. Genelde bilmiyorsun fakat ben sanki bilmiyorum. Lan? Admin geldi arkadaşlar. Yuh. Lan. Geç. Samimi'yi öldüremem. Oğlum çok iyi ya.
Tetete Saur.
T T T T sahur geldi ha. Bu T T T T sahur ne?
Tetete Saur. Tetete Saur.
Hakan Ömer. O yürü.
Tetete Saur.
It's raining tacos. Out in the street, tacos. All you get, lettuce and shells, cheese and meat.
Tetete Saur. Tetete Saur.
Ananı siktiğimin ya ama.
Oğlum T T T T T T T T T sahur bende oldu. Lan bunu göremiyorum ki hiçbir şey. Aa tung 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 sahur. Tamam. Abi buna vuramıyorum ki ben. Oğlum bu tükürük. Böyle mi olacak? Ah yürü gitti. Oğlum altmış altı K veriyor. Cappuccino assassino liri li la li la li la li la orkalero. Oğlum çok iyi. Sonunda be. Yeah. Nini gusini tripi baloni. Loli loli tung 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 sahur ta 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 sahur din din. Dun inde indekse bakayım Rakoni Kongoni. Orkalero. Aa. Çok iyi lan, şu Lure Lure'yi de satak ya da satmayak ya. İyi yeni ya, yarın satarım. Dur oğlum yıldız oluyor. Oğlum Sigma Boy mu?
Sigma Boy.
Oğlum nerede lan? Job Job sahur gelmiş. Arkadaşlar. Sek Admin Lucky Block geldi, bir tane de Secret Secret'ta şey Job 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 sahur geldi. Rhino Tosterino geldi. Bir şey çarpsın abi ya. Hadi adamsanız bir şey çarpsın. Inflate Slap Y yay diyor. Yoksa en iyi şeyi mi verecek o? Bakayım ben şuraya. Liderlik alıyorsun. Oha M R var adamda ya. Sıçtık. Sıçtık sıçtık. Frigo Camelo geldi.
Frigo Camelo.
Ya Frigo Camelo işe yaramıyor. Admin Lucky Block'tan ne çıkıyor ki? İndekste değildi lan bu. Çöpe bakayım. Yok ya şey. O, bu arada o admin Lucky Block'lardan La Grande kombinasyon bile çıkabiliyor ya. E, e, ama Allah. Olamaz, bitti ya. Ok. LOL yapmış arkadaşlar, şaka yapmış, LOL diyor ya. He. Oğlum dur. Valla videoyu önceden çekecektim. Garip oldu. Şey mi geldi?
Bitti ya. Abi hadi biraz daha ya. Olamaz.
Berry berry bicus dicus bombicus. Sigma boy.
Te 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 sahu. Hi hi hi. Bunu bunu şey. Oğlum full, her yer sesli sessizliğe kapandı lan. Oha. Oha lan. Her yer sessizliğe kapandı. Bitti ya. Lure Lure'yi satalım bu seferlik. Lure Lure'yi aldık. O da iyi para veriyor. Diyorum ki admin Lucky Block.
Cavallo virtuoso.
Lan bitti ya. Bari bir sifimizi bula baksak. Allah çok şans. Oğlum yukarıda burbaloli lollo var lan. Bak. Ağacımla sana vururum yürü gidersin. Lan neden bitti ya?
Trippi troppi troppa trippa.
Lan trip tropi tropa tripa geldi.
Trippi troppi troppa trippa.
Ya bunu ya tüküreyim. Neyse otuz milyonluk. Ya oğlum tripi tropa tripi tripa geldi.
Tüküreyim ya. Adamın yüzünden kaçırdık he.
Leru leru lerule.
Lure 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 geldi. Amca. Oğlum oha adamım. Abi en zengin o ya. Sonra benim sıçtık. Tüküreyim adamın ağzını. Abi nerede bu ya? Şif kadabra kadabra var mı? Hadi bundan da çal çalayım ya. Sıkıldım. Bitti ya. Her şey bitti. Bitti gitti. Galaksi geliyor boş. Boş abi. Adama bak ya. Yürü. Yürü. Abi ya. Abi gitti ya. Adam en iyi yerde ya. Tüküreyim ya.
Pipi potato. Pipi potato.
Buraya.
Pipi potato. Frigo camelo.
En azından adamdan bir şey çalayım. <coughs> O Frigo Capello iş çaldım. Satacağım şimdi. Çok öyle baz veriyor ki.
Nubini pizzanini.
Ana ne Lan hep o adam aldı ya. Sıçıyor bazı.
Frigo camelo. Bananita dolfinita. Rhino tosterino. Rhino tosterino.
Ananı çıktı.
Cacto hippopota. Rhino tosterino.
Oğlum hadi.
Svinina Bombardino.
Lan tüküreyim ya. Tripi tropi tropa tripayı da aldılar. Ayı gibi gidiyorlar Allah Allah. Şeyler gelmiş bir de. Los Bombardini var. Los Bombardini yok. Los Crocodilos'tur. Yeni şeyler gelmiş. Abi hadi ya. Oğlum son ya.
Lionel Cactuseli.
Oğlum şansa bak. Bir şans yapmaz lafa bak. Oğlum bunun ağzına tüküreyim ben ya. Bir tane bir şey çalabildim. Çaldım da yani. Evet arkadaşlar. Ve bir videonun sonuna daha geldik. Görüşürüz arkadaşlar. Bayağı etkinlik oldu. Size neler kaçırdım, neler aldığımı gösterdim. Lure lure, pipi potata falan. Görüşürüz arkadaşlar. Diğerki videoya eğlencelerimi yapıp kalkacağım. Görüşürüz arkadaşlar.